Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün en iyi 10 gizemli kostüm var.
Evet.
Ve yeni misafir YouTuber'ım var. Kuzenim Miraç.
Mat.
Biliyorsunuz ki bu için Kredi Brawl Stars videomda da yer almıştı.
Bul mu?
Yazı mı tura mı? Haydi.
Melek.
Bir gün boyunca meleklenme. Boş verin bunları. Şimdilik değil bunlar. Ve şimdi gizemlilere geldik.
Abi çok net ya gizemli.
Evet.
Evet arkadaşlar.
İşte gizemli kostümlere geldik. Bir kere küflü Mike'la bu Squad Buster Shelly olmaz zaten. Değil mi?
Küflü Mike bu arada olur. Küflü Mike çok iyi.
Yani çok bir değişiklik yok ama. Ben ona...
Birinciye
Hayır, ondan bire.
en kötüsünü mu yani?
Yani ondan bire.
En kötüsünden en iyiye.
Yani ama ilk 10, tamam mı?
Hı. İlk en kötüsünü seçeceğiz yani.
Onuncusu bence Mecha Godzilla Nita. Evet güzel ama yani çok da bir şeyi yok. İsterseniz eğitim alanında deneyelim.
Ya hayır hayır hayır.
Deneyelim. Deneyelim, deneyelim.
Bu arada var ya lütfen bayağı değişik.
Oho.
Yani baksana.
Ama o Nita'nın özelliği. Yani kostüm fark etmiyor.
Hayır, kostümün özelliği şu ayıcık falan.
Oo.
Yani ayıcığın görseli bence çok güzel kostüm.
10. sırada.
Ona koymam.
Daha iyileri olabildiği için ona koydum. Sence 9. hangisi olsun Miraç?
Dur önce ben bir 10.'yu söyleyeyim.
Onun he kendi sıraya, tamam.
Yani ben arkadaşlar ona olsa olsa kesinlikle minyatür bul ya.
Tamam.
Ya çok güzel bir kostüm değil.
Tamam. Sen ne diyorsan öyle. Ben 9.'umu seçeyim. Kerberostik. Çok beğendiğim bir kostüm. Kerberostik.
O zaman neden 9'a koydun?
Daha iyileri var çünkü. Fengardian Megalodon gibi.
Megalodon nasıl bir kostüm? Ben onu sıralamayı bile koymayacağım.
Tabii ki de en sonuncumuz bu. <laughs>
<laughs>
Neyse orasını karıştırmayın.
Evet.
Şimdi senin 9. sıran ne?
Benim 9'uncum Rodeo Hank. Güzel.
İşte 8. Radyo Hank mi?
Rodeo Hank 9.
Hayır 8. 8'deyiz şu an.
Hayır 9. Sen yaptın 9'u, ben yapmadım.
Yo, he aynen.
Sen seç 8'ini.
Benim 8'im.
Arkan göre 8'i seçiyor.
Oyun kurucu El Primo. Çünkü süperi çok iyi.
O zaman ne 8'i? Benim oyuncu biri. Güzel kostüm.
8.
Güzel.
Yok be. Neyse. Bana göre ama. Benim yedincim Ay Muhafızı Crow. Ay Muhafızı Crow.
Abi bu harika kostüm ya. Bunu daha ileriye beklersin yani. Bu ne abi? Bu yalnız Anka'dan bile iyi ya. Baksana.
Süper sen o zaman mantık hatası yapmış.
Aynen ya. Dur.
Peki senin şeyin ne yedincin?
Benim yedincim bence Ares Nani.
Ben biraz daha gerilerde bulurum ama neyse.
Geriler ya yok ya, o kadar da iyi bir kostüm değil.
Neyse, zevkler tartışılmaz derler. 6'ya ben Minotaur Bull derim.
Abi Minotaur bunu ben sona koydum.
Minotaur Bull çok güzel var ya, harika.
Abi iğrenç ya.
Boynuzlara bak, şu asalete bak.
Ben 6'ya bunu koyarım.
Oo. Bu arada 5.'yi göstermeme gerek yok.
Boynuzlu koyarım.
Benim de 5.'m buydu.
Tamam. 5. Ali Kaan'ın bu. Benim 5. Poseidon artı.
Ben şu 3 gözünü beğenmedim. 3. gözü. Saçma olmuş. Şimdi 4'te miyiz?
Hı hı.
Ben 4'e Rodeo Hank.
Güzel kostüm ya ama o kadar da iyi değil. Neyse.
Zevkler tartışılmazmış.
Ben 4'e Kerberostik. İyi kostüm.
Neyse. Benim bu 3. sıradaki lanetli Poco. Hatta bir eğitim alanında deneyim.
Ya hayır.
<laughs> Bu arada bu da Miraç'a kışkırtma.
Bunu yapma.
<laughs> Bakalım be. Oo hey ha. Süper'e gel abi. Ohoho! Anladık. Süper'i bir dolduralım.
Hadi gel, ben de üçümü daha koyacağım.
Hey ha!
Şimdi üçü koyma sırası bende.
Tamam.
See you in the underworld.
Evet, üçüncüsü kim?
Ya benim üçüncüm. Abi çok net bu. Net bu.
Küflü Mike.
Evet.
Sen biliyorsun. Benim ikincisi Megalodon.
Abi bunun ay, yani nasıl bir kostüm anlamıyorum ki.
Çok iyi ya. Acayip güzel. Deneyeyim mi hatta?
Abi hayır.
<laughs>
Dur, yani ben bunu en sevmediğim gizemli. Süper ender yaparsın ya bunu. Baksana yani bir Meg'in kostümüne bak.
Abartma. En fazla destansı.
Bak. Tam destansı bile olabilir yani. Meg'in bu kostümü süper ender. Bu kostüm nasıl süper ender lan? Bu ender kostüm değil mi?
Yo. Bak bu da destansı.
Ya bak bu kostüm 1000 kat daha iyi lan. Bak bu kart dans ediyor. O kamyonuna bak. Bu ne?
Yani sen de haklısın. Ama zevkler tartışılmaz. Ben böyle
Yani düz Meg daha güzel. Ben sana söyleyeyim. Düz Meg'in animasyonu daha mantıklı.
Jaguar totemi de bence biraz iyi.
Çok iyi ya. Yani tüm kostümler bence Meg'in.
Tamam, sıra ikinciyi seçme sıra.
İkinci benim bu. İkinci bu.
Oo, Fengardian. Ben değiştirmeye gerek yok. Benim de birincim bu.
Benim.
Fengardian. Hip Fengardian'a bak ya.
Abi.
Ayaklarına bak abi. Çok güzel.
Benim birinci.
Böyle bir ajan gibi.
Evet, gerçekten yani hatta şuradan bakıyorum. Bildiğin oha lan, buradan bakınca burada çok güzel oluyor.
Tabii şey merak ettim. Birincisi senin için ne? Kaka Spike demeyi düşünmüyorsun. Oo.
Abi benim bu kesinlikle birincim.
Deneyelim.
Yalnız hayır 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 hayır. Hayır. Yalnız bakın Chrome'un bir şuna bakın. Hayır, şuna bakın.
Bir de buna bakalım.
Bir de buna bakın. Yani bunun
Ama Anka Crow 2023'ün bayağı bir projesi olmuştu. Ama karanlık Mecha Crow'la Mecha Crow.
Mecha Crow güzel ama Mecha Crow'a sıkıntı.
Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazlası için videomu beğenip like atıp Miraç'ın kanalına da abone olup videolarını seversiniz.
Yani matematik gücüne.
Hoşçakalın. Mutlu oluruz. Devamı da gelir. Hoşçakalın, bay bay. Hadi selametle.